Hunharca yapılan zulümlere çatıldı kaşlar. Zayıflayan devlet aliye açıldı savaşlar. Şarapnelin biçtiği gövdelerle tekrar dizildi taşlar. Kesilmek pahasına olsun kafire eğilmez bu başlar. Tek bir Türk insanı kalmayana dek kıyarsanız ancak, ancak o zaman yükseklerden toprağa düşer bu ay yıldızlı şanlı sancak. Zulüm, eziyet, hainlik gibi şerri duygular elbet bir gün bu sancağın gölgesinde parçalanacak. Savaş yolunda eskittik biz bu taşlı yolları. Zor günlerden çıkıp istiklal uğrunda sıvadık kolları. Rabbim milletimi zor sınavlara tabi eyleme. Olsun bu zaferler düşman zulmünün sonları. Gökten inmiştir kanıma sancağımın tuğrası. Saklandığınız yer Kandil Dağı'nın mağarası. Yaramızı kanatmaya devam edin hepiniz. İsrafil'den önce Türk'ten gelecek hepinize yok olma surası. Kalmasa merminizle Türk'ün tek bir ocağı. Yerlerde sürünüp parçalansa sancağı. Akdeniz Karadeniz ortasını kan deryasına çevirir. Yine de zehir olur sizlere Türk'ün toprağı. Kanımızın son damlasına kadar hoş olsun helali. Yakışır bayrağımın misak-ı milli hudutlarına cemali. Ruhun şad olsun ey Türk'ün Mustafa Kemal'i. Olmasın Türk'ün zaferden başka emeli. Yokluktan yürütemediler cepheye treni. Çalmıştır düşmana yurttan defolma sireni. Mustafa Kemal kovacak az sonra seni buradan. Türk korkusudur boşa saklama endişeni. Buram buram hasret kokar toprağında taşında. Şükrü nimetlerle doludur ekmeğinde aşında. Şecaatimle yırtıp atmışım kafirin göğsünü. Kanımla nasip olmuştur yurduma sancağım Kurtuluş Savaşı'nda.
Nedir bu hüznün ey hilal? Sahipsiz kalmış gibi direğine sarılmışsın. Nazlanarak süzüldüğün semalara iç çekip darılmışsın. Doğuşun ay yıldızla kanımda şeref bulmuştur, hatırlamaz mısın? Tekrardan ölmek gerekirse yolunda dökerim kanımı ansızın.